YouTube'da yine güzel bir yayında sizlerin karşısındayız. Evet, yine ilginç e, bir yayın e, olacak, ilginç bir e, program olacak. Neden e, ilginç bir program olacak? Çünkü e, Amerika'daki e, Amerika'dan bahsedeceğiz. Amerika'daki sosyal yardım alan e, insanlarla ilgili Elon Musk'ın açıklamasını e, irdeleyeceğiz. Yani e, biliyorsunuz e, Donald Trump geldikten sonra e, Elon Musk e, Amerika'da Hükümet Verimliliği Dairesi Başkanı e, oldu ve çok ilginç e, açıklamalar yaptı. Dedi ki e, Amerika'da Amerika'da üç yüz altmış dokuz yaşında hala sosyal yardım alan insanlar var e, dedi. Yani ben bile e, bu haberi yani ilk gördüğümde yok artık dedim. Yani üç yüz altmış dokuz e, yaşında bir insan olamaz zaten. E, ki yani en fazla en uzun e, yaşayan e, kişi e, kaçtı? yüz otuz muydu? yüz kırk mıydı? Öyle bir şeydi e, diye e, hatırlıyorum. Bakalım e, şimdi yani dünyanın e, bir numaralı milyarderi olunca ve e, Amerika'da da Hükümet Verimliliği Dairesi Başkanı e, olunca şimdi Elon Musk'ın e, bu açıklamalarına bir bakalım e, arkadaşlar. Evet, yaklaşık altmış yedi milyon Amerikalıyı kapsayan A B D'deki sosyal güvenlik uygulamaları ülkede emekli olan veya bir engelli kişilere temel bir gelir sağlıyor. Evet, e, Amerika'da altmış yedi milyon kişi e, yaklaşık olarak yani sosyal e, yardımla mutlaka bir bağlantısı varmış. E, Elon Musk'ın e, söylediğine göre. Ne diyor? E, çılgın şeyler var. Sosyal güvenlikin yeniden çapraz sorgusu var ve orada yüz elli yaşında yaşayan insanlar var. Elon Musk X'te yani Twitter'da yaptığı paylaşımda sosyal güvenlik veri tabanına göre bunlar her yaş grubundaki insanların sayısı ve ölüm kayıtları yanlış olarak ayarlanmıştır. Belki de alacakaranlık gerçekliktir ve sosyal güvenlikten para toplayan çok sayıda vampir vardır diye yazdı. Şimdi yani Amerika'da Amerika'da e, sosyal yardım sistemi, sosyal güvenlik sistemi birbirine girmiş e, pozisyonda. Yani Elon Musk e, burada e, e, yani sosyal politikalarla ilgili daire başkanı olduktan sonra e, diyor ki yani ölmüş, vefat etmiş kişilerin e, kişiler bile artık onların yakınları e, diyelim. Yani onlar bile sosyal güvenlikten e, para toplayan e, vampirler e, diyor. Yani onlara vampir e, benzetmesi e, yapıyor. E, hatta Musk'ın e, paylaştığı tabloya göre sosyal güvenlik veri tabanında halen iki yüz kırk üç yüz altmış dokuz yaş aralığında iki kişinin, evet Amerika'da iki yüz kırk ila üç yüz altmış dokuz yaşında iki kişi, iki yüz iki yüz yirmi dokuz yaş aralığında e, yaklaşık üç bin kişi. Oo, yani e, çok enteresan. yüz yirmi ila yüz doksan dokuz yaş aralığında ise yaklaşık sekiz nokta dokuz milyon kişinin resmen hayatta olduğu e, görülüyor diyor. Yani inanılmaz bir e, şey. Hani biz böyle e, ya Amerika çok düzgün, e, Amerika çok profesyonel vesaire falan diyoruz değil mi? E, neticede ve bu bahsettiğimiz bu yaş e, aralıklarında yani bunların bırakın sosyal yardımları, hepsinin belki emekli maaşları var. Ve bu emekli maaşları acaba kimler alıyor? Yani çok enteresan. Çok büyük rakamlar ya. yüz yirmi ile yüz doksan dokuz yaş aralığında yani e, sekiz dokuz milyon e, kişi ne demek? Yani demek ki yani e, hani yolsuzluğun daniskası e, var e, demek ki. Yani orada. Ancak iddiasıyla ilgili e, bir kanıt sunamayan, sunmayan Musk, muhtemelen öldüklerini düşünüyorum. Ayrıca hiçbir kimlik bilgisinin bulunmadığı bir sürü sosyal güvenlik ödemesi var e, diye ekledi. Vallahi ilginç. Yani bu e, Elon Musk zaten dobra bir adam. Yani neticede e, söylediği sözleri hiç e, kasmayan e, bir adam. E, neticede ama e, söyledikleri Amerika'daki e, bu gerçeklikleri de e, direkt olarak gözler önüne e, seriyor arkadaşlar. Yani e, bu da e, çok ilginç. Yani o kadar çok e, Bu konuyla ilgili hatta B B C e, de bunu yayınlamış. E, ne demiş? Sosyal Güvenlik Genel Müfettişliği'nin iki bin yirmi üç tarihli raporunda bin dokuz yüz yirmi veya daha önce doğan ve kayıtlarda ölüm varisi bulunmayan yaklaşık on dokuz milyon kişi tespit edildi. Bunlardan, e, kırk dört bini hala sosyal güvenlik yardımı, e, alıyordu. Evet, çok ilginç. E, iki bin yirmi bir yılında yaklaşık yirmi dört bin kişinin ölümden sonra kurumdan yaklaşık üç yüz milyon dolar tutarında ödeme aldığını tahmin etmesinin ardından talep sahip, e, talep sahiplerinin kayıtlarının daha iyi tutulması çağrısı yapıldı. Evet, yani, e, Amerika'da Sosyal Güvenlik, e, Genel Müfettişliği, e, denetim yapıyor ve diyor ki, e, ya bakın diyor yirmi dört bin kişi vefat etmiş ama, e, yani hala, e, bunlara üç yüz milyon dolar, e, tutarında ödeme yapıldı diyor. Bunları, e, daha iyi, e, kayıtlarını tutun. Kim alıyor bu paraları bir araştırın diyor. Yani, e, buradaki müfettişlik. E, Pew Araştırma Merkezi'ne göre iki bin yirmi dört yılında A B D genelinde yüz yaş üstü yaklaşık yüz bir bin kişi bulunuyordu ve bunların çoğunun emeklilikleri de, e, kapsadığı, e, düşünüldüğünde sosyal güvenlik alması beklenirdi demiş. Evet, Time Türk, e, bu haberi, e, bizlere aktardı. B B C de, e, bu haberin kaynağı, e, arkadaşlar. Valla çok ilginç yani, e, mevzu. Şimdi sosyal yardım, e, olunca bir de Amerika, e, olunca, e, konu yani, e, çok çok enteresan, e, bir durum, e, arkadaşlar. Yani bu konuyu da böyle, e, sizlere aktaralım, e, istedim. Evet, bizlerin sadık izleyicisi Melek Hanım, e, yayını beğenelim, e, lütfen demiş. Çok çok teşekkür ediyoruz, e, kendilerine de. Evet, e, bu ilginç yayını da sizlerle, e, paylaşarak sizlere veda edelim. Sizler de böyle görüşleriniz olursa bu videonun altına da yaparsanız çok çok memnun oluruz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.